Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'teki ödüllerimizi toplayacağız arkadaşlar. Bu hesabımızdaki Brawl Pass'teki ödüllerimizi toplayacağız, krediler dışındaki. Çünkü zaten 3-4 güne de sezon bitecek arkadaşlar ve ben de bugün sizlerle birlikte buradaki ödüllerimizi toplayacağız. Bakalım neler çıkartabileceğiz sizlerle birlikte. O zaman dilerseniz ilk star hediyesi açmakla başlıyorum arkadaşlar ki birkaç hatırlatma yapmayı unuttum arkadaşlar. 1000 aboneye geçtiğimiz zaman güzel bir Brawl Pass çekilişi olacak arkadaşlar. Ondan dolayı abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin ve ayrıca da kesinlikle kanala abone olup videoyu da beğenmeyi kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Çünkü bu tür videoların devamı için buna ihtiyacım var arkadaşlar benim. Sizden de ricam videoyu en azından bir yarısına kadar izlemeniz ve videoyu beğenmeniz ki videomuz daha ön plana çıksın. Daha kısa sürede 1000 aboneye geçelim ki ben de sizlere kısa sürede Brawl Pass çekilişini yapayım arkadaşlar. Ve 900 aboneyi de geçtiğimiz zaman yine bir kod çekilişi yapacağım arkadaşlar kanalda. Ona da katılmak için şimdiden abone olarak kanalda yerinizi alabilirsiniz. Tabii konuşurken bir yandan da star hediyelerini falan açmaya ben devam ediyorum. Süper Ender, Süper Ender geldi ne yazık ki. Evet, yeniden bir star hediyemiz. Bakalım bu hesabımıza ne çıkartacağız arkadaşlar. Çok fazla karakterimiz yok. Hesapta çok yeni bir hesap. Bu hesabın zaten amacını bilmiyorsanız söylemiş olayım sizlere. Bilen arkadaşlarımız da vardır tabii ama amacını da söyleyeyim arkadaşlar size. Bu hesaptaki amacımız Mico'muzu 1000 kupaya kadar çıkartabilmek ki onun için 300 taşlık bir kostüm bile aldık Mico karakterine. Evet, umarım en kısa zamanda da 1000 kupa yaptığım videosu da kanala gelir arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yakın zamanda altın 3 yaptığımıza dair bir video geldi kanala. Yapabilirsem yakın zamanda da 1000 kupa videosunu çekmeye çalışacağım arkadaşlar elimden geldiğince. Şu an 900 kupa civarı bir kupadayız Mico'yla. En kısa zamanda da 1000 aboneyi çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu anda pek Mico'ya uygun haritalar gelmiyor benim oynadığım bu süreç içerisinde. Ondan dolayı biraz problem olabilir ve arkadan da sesler geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü cam falan açık, trafik falan burada bayağı yoğun. Ondan dolayı ses geliyorsa da gerçekten kusura bakmayın. Bu arada şu anda sarı hediyelerini de açıyorum ben bir yandan ama pek bir şey çıkartamıyoruz ki bu hiç hoş değil. Efsane star hediyemizi açacağız ama tabi o zamana kadar da yine farklı bir ödüller falan çıkartabilirsek güzel olur bizim adımıza. Evet, 29. kademedeki ödülümüzü de açtık. Yine destansı, maksimum destansıyı gördük. Zaten gizemliyi bile görmedik arkadaşlar. Evet, yine bir destansı arkadaşlar ve yine bir oyuncu simgesi tarzı bir şey geldi sizlerin de gördüğü gibi.
Evet, devam ediyorum 33. Star hediyemizde, bakalım bundan ne çıkacak arkadaşlar. Yine boş bir star hediyesi oldu. Destansı gizemli bakalım. 500 altın verdi. Bir karakter falan çıksaydı mükemmel olacaktı. Evet, ne yazık ki yine Ender geldi arkadaşlar. Evet. Destansı. Yeniden bakalım, açıyorum bu defa yine star hediyemizi. Süper Ender geldi bunda da ne yazık ki. Şu an baya kötü gidiyoruz ya. Yani bayağı star hediyesi açtım ama hiçbir şey çıkmadı. Maksimum gizemliyi gördük, ondan da hiçbir şey çıkartamadık. Emojiler falan çıkıyor yani en iyi olarak. Yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ne yazık ki. Yine boş. Şurada 4 tane daha star hediyemiz varmış. Bir de bunları açalım bakalım buradan ne çıkartacağız. Buradan da bir şey çıkartamadık yine ne yazık ki. Evet, yine Ender yazdı. Baya kötü gidiyoruz ya. Destansı. Sonunda bir efsanevi çıktı arkadaşlar ya. Ben de bekliyorum bekliyorum ne zaman çıkacak diye de. What? Bir an Leon mu çıkıyor sandım da arkadaşlar şu üstündeki şeyi görünce kostümün olduğunu anladım. Yani köpek balığı Leon olduğunu anladım. Bir an dedim Leon mu çıkıyor acaba dedim de. Leon zaten bu hesapta mevcuttu. Yanlış hatırlamıyorsam ki mevcut olmasa zaten kostümü de vermezdi. Bir an Leon çıktı sandım da çıkmadı arkadaşlar. Sanırım altın çıkıyor diyecektim. Aynen. Altın çıktı arkadaşlar ikincisinden de. Bayağı kötüydü bu arada arkadaşlar. Pek bir şey çıkartamadık. Hoş olmadı. Yani hesapta 35 karakter var yani. Karakter verilebilirdi fakat vere vere bize Leon'un kostümünü verdi arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Diğer kostümünü de yine çıkarmış şöyle gördüğünüz gibi.
Yani Leon'un kostümlerini Star hediyesinden çıkarta çıkarta tamamlayacağız gibi bu gidişle. Şöyle de göstereyim arkadaşlar size Mico'muzu tekrardan. Gördüğünüz gibi 900 kupadayım. En kısa zamanda da 1000 kupa yapmaya çalışacağım dediğim gibi elimden geldiğince. Umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Bu tür Brawl Pass açılımları videosunun devamını istiyorsanız lütfen aşağıdan kanala abone olup videoyu da beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin ki bu tür videolara devam edebileyim arkadaşlar. Ve abone olun ki en kısa zamanda da 1000 aboneyi geçelim. O zaman videomuzu şimdilik bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.